Ve maalesef yine tavuk döner, yine bir zehirlenme vakası. Genç spor eğitmeni yıllar sonra yediği tavuk dönerden öyle bir zehirlendi ki tansiyon yüzünden göz damarları patladı. Neredeyse kör oluyordu.
Resmen ölümden döndüm. Yediğim tavuk dönerden sonra zehirlendim.
Verdiği sipariş kabusu oldu, zehirlendi. Tansiyonu o kadar yükseldi ki göz damarları çatladı, görme kaybı yaşadı.
Kusmaya başladım. Kustuktan sonra işte bayağı bir tansiyonum yükseldi, fırladı.
Aylar Aksoy 35 yaşında fitness eğitmeni. Yıllar sonra ilk defa tavuk döner yedi.
Geçtiğimiz pazar günüydü. Geç kalktı, spora gitti. O gün ilk ve tek yediği şey öğleden sonra tavuk döner oldu. Eve geldiğinde midesi bulanmaya başladı.
Midem çok kötü oldu. Bayağı bir kusmaya başladım. Sabahtan beri hiçbir şey yememiştim.
O sırada evde eşi de vardı. Korktu, hemen hastaneye kaldırdı. Serum verdiler. Tekrar eve gönderdiler. Ama mide bulantısı ve ağrıları devam edince tekrar ikinci kez hastaneye gittiler.
Tansiyon yükseldi. Göz damarlarım patlamış benim.
İkinci kez hastaneye gittiklerinde gözünde kanlanma başlamıştı.
Biz çok korktuk. Hiç bu hale gelmemiştim şimdiye kadar. Resmen ölüyorum sandım.
Raporlu olan genç kadın işe gidemedi. Şimdi ilk işi neredeyse her semtte olan o döner zincirinden şikayetçi olmak.
Daha kendime gelemedim. Şikayetçiyim, evet.